Son 2, 3, 4.
Herkese merhaba. Ben Rümeysa.
Ben Nagihan ve
Bugünkü yayınımıza hoş geldiniz. Şık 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 şık. Bunlar alkış arkadaşlar. Şık şık yapıyorum ya.
<laughs> biz o kadar arka fona müzik ekleyecek kadar gelişmedik de.
<laughs> Yok, yapabiliriz de gerek yok. Podcast yapıyoruz. <laughs> Bugün sen söyle daha.
Bugün biraz değişik bir mevzu bahis konuşacağız diyelim. Avokadolar hakkında ve avokadolar hakkında ya da şöyle yapalım.
Avokadonun gerçek yüzünü.
Kafanızda birleşin. Konunun bir kısmı avokadoya dayanıyor, bir kısmı ise uyuşturucu kartellerine dayanıyor. Bu iki maddeyi nasıl birleştirebilirsiniz kafanızda? Çok garip.
Tamam. <laughs> Bu kadar. Size bu soruyu yönelttik, bitiriyoruz.
Aynen.
Kapatıyorum. Arkadaşlar ben kapatıyorum deyip <laughs> gerçekten kapattım.
Sen kapattı. Gerçekten kapattı.
<laughs> Elim çarptı. Aslında şaka yapıyordum ama gerçek oldu.
Bu kadar da doğru dürüst, tüm dürüstlüğü ve doğruluğu hareketlerine yansıyan bir kız.
Her zaman söylediğimin arkasındayım.
Aynen öyle.
Evet.
Her neyse, ne dedik? Avokadolar ve uyuşturucu kartelleri. Bunların arasında nasıl bir bağ, nasıl bir bağ? Mesela bir gün geldi bana dedi ki, aa dedi, biz haftaya uyuşturucu <laughs> avokado kartellerini konuşalım dedi.
<laughs>
Ben ne dedim? Avokado <laughs> kartelleri mi? O da ne? Dedim ve ip buradan koptu. Şimdi bizle beraber siz de öğreneceksiniz diye umut ediyorum.
Avokadonun kanlı yüzü. O masum güler yüzüne hiç kanmayın.
Aynen.
Aslında avokadonun bir suçu yok burada. Yani normal sıradan bir meyve olarak görüyoruz ama aslında çok masum değil. İnsanların yaşamları hakkında çok masum değil. Bunu aynen.
Sömürülmesi hakkında aslında, doğru muyum?
Sömürülmesi hakkında aynen.
Avokado üzerinden sömürülüş.
Yani avokado için işte yeşil altın, ondan sonra ya da kanlı avokado, elmas falan da deniliyor.
Elmas.
Böyle çeşit çeşit şeyleri var. Adları var aslında. Avokadonun şöyle bir durumu var. Aslında yani yüzyıllardır avokado olan bir meyve ama özellikle yani 2000'lerde böyle avokado değişik bir patlamaya gidiyor. Böyle dünyaya yayılıyor, her türlü yiyecekte.
Tabii. Diyetisyen önerileriyle her şekilde.
Aynen. Gerçekten de bu arada inanılmaz faydalı, sağlıklı bir besin ama böyle dünyada işte yiyeceklerde, her türlü besinlerde, yemeklerde kullanılmasıyla böyle bir patlamaya gidiyor.
Sağlıklı bir yağ.
Hatta fark etmişsinizdir. Sen de fark etmişsindir.
Tabii.
Böyle bütün mağazalarda bile avokadolu çoraplar, kıyafetler, ondan sonra yastıklar, şu bu falan böyle tekstilde de kullanıldı.
Sivitler. Evet. Avokado güzelleştirildi, tatlılaştırıldı.
Evet, oyuncak sektöründe her alanda böyle bir avokadonun yayılması.
Evet.
Diğer hiçbir meyve bu kadar ya şey değildi.
Simgeleşti. Avokado bir simge haline geldi.
Aynen simge halinde değildi. Evet.
Sağlıklı yaşamın da simgesi halinde. Yine şu anda giyim sektöründe de görünen, görünmek istenen de bir şey yani şu an. Aynen dediğin gibi.
Aynen. Hani hepimiz baktığında bir çorapta avokadonun olsa "Uy, ne kadar tatlı" falan oluyoruz böyle.
Evet. Tatlı olur. Aynen. <laughs>
Hani ben de öyleyim aslında. Aynı şekilde her yiyeceğimizde de böyle bir şekilde artık entegre etmiş durumdayım. Hani bir şekilde onu yiyorum, hoşuma gidiyor.
Tabii. Ya avokadodan puding yapılıyor. Yani hani sürme çikolata bile yapıyorlar şu an diyet ya da vegan beslenen insanlara bir numaralı besini bu zaten.
Aynen. Ben ekmeğin üzerine sürüp yiyorum yani.
Yani tabii ki limon, peynir,
Üzerine biraz <chuckles> Aynen. Sürüp yiyorum. Önceden ne sürüyorduk?
Aynen.
Sarelle. <chuckles> Ama
<laughs> Ay, hiç unutmuyorum. Avokado ilk zaman çıktı, yani ilk zaman çıktı demeyeyim de yeni yeni ünlendi. Kardeşimle biz işte avokado neymiş ya falan fistan diye gittik avokado aldık. Daha olgunlaşma olgunlaşma falan fistan o zart zurt onların hiçbir şeyini bilmiyoruz. Kestik katır kutur yemeye çalıştık. <chuckles> Dedik ki ay dedik insanlar bunu mu beğeniyormuş falan dedik. Sonradan birkaç yıl sonra ben avokadonun gerçekten nasıl yendiğini öğrendim.
Hımm.
Düşün. O kadar bizde olmayan bir şey. O kadar kültürümüzde olmayan bir şeymiş yani.
Evet, aslında kültürümüz deyince de buraya değinmek istiyorum da şu anda nereden başlayacağımı da tam olarak bilemedim. Ama dediğin gibi avokadonun böyle bir entegre olma süreci de vardı ama şu anda böyle şey.
Evet.
Bu arada gerçekten tadı aşırı lezzetli bir şey değil.
Şu an
Sadece bir şeylerle birleştirince lezzetlenen bir yiyecek.
besleyici ve sağlıklı. Tabii.
Yoksa oturup da hani olmuş halini bile yok kütür kütür geç, olmuş haliyle bile böyle yerken insan böyle bir şey yapıyor.
Oturup kütür kütür. <chuckles>
Hani böyle wow ne kadar lezzetli bir şey demiyorum yani. Ama tuz ve limon koyunca böyle inanılmaz bir ya da tatlı bir şeyle birleştirince de çok güzel, çok hoşuma gidiyor.
Tabii. Tabii ki. Aynen. Keza bizim ülkemize o kadar çok girmiş ki bilirsiniz belki sosyal medyadan Avokadocu Ayşe falan vardır.
Ha, ben bilmiyorum.
Yani şu an Türkiye'de üretimi olan da bir şey yani. Bu sonradan gelmiş ve şu an bebe avokado satıyor.
Ha, evet.
Ve ama mükemmel avokadoları var yani.
Buraya girdim madem o zaman şeyi anlatayım ben.
Bayılıyorum.
Ülkemize yeni girmedi aslında.
Hmm.
Avokadonun geçmişi Osmanlı'ya dayanan bir geçmişi var. O da şöyle 1920 yıllarında aslında Osmanlı döneminde halka inmeden yayılan bir dedikodu sebebiyle aslında avokado Osmanlı'da veto yedi.
Hmm. Nasıl yani?
Şöyle 1920'lerde Kamil Efendi diye bir tane bostancıbaşı var. Bu bostancıbaşı çeşitli bilgilere çok ilgi duyan, ziraatle uğraşan birisi.
Hmm.
Bir gün Avrupa'ya gidiyor ve Avrupa'da, Fransa'da avokadoyu görüyor ve merak ediyor. Hani bunu yetiştirmek istiyor, bir ziraat haline döndürmek istiyor. Daha sonrasında bu Kamil Efendi o zamanlarda işte laleleri vuran hastalığın tedavisini bulmuş ve farkında olmadan da hayatında yeni kapılar aralamış birisi. Daha sonrasında 3. Ahmet tarafından da çok fazla takdir toplayan birisi Kamil Efendi.
Hı hı.
Kamil Efendi bu çalışmalarından sonra böyle takdirleri topluyor. Bunun üzerine Kamil Efendi Yalova'da da bir ziraat bahçesi veriliyor, bir toprak veriliyor. Burada çalışmalarını istediği gibi yürütsün vesaire şeklinde. Fransa'da gördüğü avokadoyu yetiştirmeye başlıyor bahçesinde.
3. Ahmet takdim etmek üzere İstanbul'a gidiyor. Heyecanla avokadonun faydalarından bahsediyor. Şu sözlerle aktarıyor. Avokado nam bu ağaca kim timsah armudu da derler. Faidesi saymakla bitmez. Sayesi hoş, bakması âlâ, yemişi leziz ve şifadır. Meyvesi cennet taamı olup neyle yense yakışır. Ağza ferahlık, mideye küşayiş verir. Yağı sürülen de cilde sedefi bir nur katar. Evrakı pişirilip içilse hasatül kilyenin yani böbrek taşı ilacıymış bu arada.
Wow.
Aynen buradan bunu öğrendik bu <laughs> cümleden. Bunun üzerine avokadonun tadını beğenen 3. Ahmet de davetlerde avokadoyu kullanmaya başlıyor ve bu bütün elit kesimde yani yüksek tabakada sevilen, ondan sonra talep edilen bir meyve haline geliyor.
O zamanların havyarı ya.
Ha, aynen o zamanların havyarı ama Kamil Efendi bunu sadece yüksek zümrenin değil, bütün toplumun şifasından dolayı herkesin kullanmasını istiyor ve burada da şey yapıyor. Sürekli bunu anlatıyor ve üretimini de arttırmayı hedefliyor.
Hı hı.
Ama avokadonun <chuckles> başına şu anki yüzyılda da gelen felaketler o yüzyılda da geliyor. Avokado 1730 yıllarında işte patronu Halil isyanıyla birlikte veto yiyor. O da şöyle, o dönem timsah armudu olarak anılıyor.
Sebebiyet anılıyormuş.
Aynen. İsmi avokado değil, timsah armudu. İsyancılar tarafından büyük bir dedikoduya maruz kalıyor. Bu dedikodu şöyle: Avokado ağacının ve timsahın çiftleşerek meyve verdiği yönünde. İftiraya bakar mısın? <chuckles> Bununla da yetinmiyor isyancılar.
Aa!
Sahte fetva ile avokado yenmesinin günah olduğunu yayarak insanları inandırıyor. Ve insanlar buna hemen inanıp ondan sonra avokadoyu <chuckles> veto ediyorlar ve toplumda büyük bir günah, ondan sonra bir zina sonucunda ortaya çıkan.
Domuz etinden eşdeğer bir şey yani.
Aynen. Yani ağaca da işte şeye timsaha da atılan iftiraya bakar mısın?
Tabii yani. Bir de timsah ne alaka ki yani? Timsahla bağdaştırmalarını da anlayamıyorum avokadonun. Renkten dolayı mı? Dış yapısından dolayı mı acaba?
Ben hem dış yapısı diye ilk duyduğumda şey düşünmüştüm dediğin gibi hem dış yapısı hem rengiyle böyle bir hani hayatımda hiç timsah yumurtası görmedim ama onunla bir bağdaştırdılar diye düşündüm.
Hı hı. Hı hı. Belki de benziyordur.
Belki de benziyordur.
Hı hı.
Hiç bakmadım timsah yumurtası nasıl olur diye.
Artı timsah evet. Yumurtlar.
<chuckles> Ondan sonra bu olay üzerine işte Kamil Efendi çok üzüldü tabii. Ondan sonra ve Kamil Efendi'nin yetiştirdiği avokado bahçelerinin hepsi yakılarak yok edildi.
Ha.
Halk veto verince gittiler, bahçeleri yok ettiler. Bakayım.
Normal yumurtaya benziyor timsah yumurtası.
Normal yumurtaymış arkadaşlar. Biz şu anda baktık.
Evet.
Bildiğiniz, yediğimiz yumurtadan.
Normal beyaz. Evet, tavuktan çıkan.
Aynen.
Ve halk işte bütün bahçelerini yakıyor Kamil Efendi'nin.
Hı.
Böylece topraklarımızda 250 yıl boyunca avokado yetiştirilmemiş. Hatta halkı inemediğinden dolayı bile nesilden nesile aktarılamamış bir meyve.
Vay.
Aslında çok önceden beri yetiştirilebilecek.
Aa, çok üzüldüm.
<chuckles> Aynen, avokadonun başına gelenler.
Ya <chuckles> çok garip ya gerçekten.
<chuckles>
Avokado bayağı o zaman çilekeş bir meyve mi diyeyim, sebze mi diyeyim?
Evet. <chuckles> Meyve.
<chuckles> Meyve yani o zaman. Ki şu an günümüzde de şimdi anlatacaksın.
Evet, yani <chuckles> Aynen.
Rezalet ya. Ne çektiği varmış bu avokadonun.
Ne alıp veremediğiniz var.
Timsahla ağacın çiftleşmesi nedir abi?
Zavallı. Evet.
Timsahla ağacın çiftleşebileceğine dair bir düşünceniz nasıl olabilir?
Gerçek.
Timsah nasıl ağacı çiftler ya? <chuckles> Çok garip.
Gerçekten çok garip, böyle çok üzücü bir olay.
<clears throat> Aa, avokadonun hazin tarihini de öğrendiğimize göre Türkiye topraklarında şu an popüler olan avokadonun günümüz çilekeş zamanlarını, günümüz sıkıntılarını da az sonra aktaracağız.
Aynen. Meksika ve Şili'de başlıyor işte üreticiliği aslında böyle yavaş yavaş ve
Tabii büyük bir kütle var zaten. Yani oradan gelen büyük bir ihracat var.
aynen, işte böyle küçük küçük başlıyor. Sonra bir anda bu dünyaya yayılan, hani asıl üreticisi olan adam bu işi büyütme derdine düşüyor. Büyütüyor da gerçekten, amacına ulaşıyor.
Evet.
Ama amacına ulaşırken avokadonun orada bulunan uyuşturucu kartelleri gözlerini avokadoya dikiyorlar.
Aslında neden?
Çünkü hem pahalı bir ürün, ondan sonra hem de değerli olarak görülüyor.
Hı hı. Tabii. Bu arada şöyle bir şey de varmış, okuduğumda görmüştüm. Uyuşturucu ticaretinin yapıldığı sınırlarda çok fazla kontrolün olması, çok fazla yakalanma olması vesaire vesaire.
Hı hı.
Artık onları o işten biraz daha uzaklaştırıp sanırım avokadonun bu kadar, nasıl diyeyim, pastadan büyük payları alabileceği bir ortamda olması onlara daha çok cazip gelmiş. Çünkü hani daha rahat hareket edebilir.
Evet.
Çünkü yasaklı bir madde yok ortada. Yani mafyacılık oynuyoruz diyebilirim. Avokado üzerinden bir mafyacılık oynamışlar yani.
Tam olarak öyle. Yani bir de her yıl dünyada 5 milyar kilodan fazla avokado tüketiliyor.
Hı hı.
Yani şimdi buna baktığında gerçekten yasal bir uyuşturucu var ortada ve insanlar bunu sağlıklı diye çok fazla kullanıyor.
Oo, bayağı fazla. Aynen.
Hiç kimse kötülemiyor. Her alanda kullanılıyor.
Evet.
Buna gözünü dikiyorlar haliyle.
Yani şöyle mi? Mafyalar avokado çiftçilerinden haraç alıyorlar.
Önce böyle başlıyorlar, evet, hani, gözlerini dikiyorlar, haraç almaya başlıyorlar. İşte, bu kadar ihracat yapıyorsun, bu kadar, işte, de ithalat yapıyorsun, bana şu kadarını vereceksin ya da ürettiğin avokadonun bana şu kadarını vereceksin.
Hı
Yani ben burada bu arada sadece şey düşünmüyorum. Avokadoyu yurt dışında Yollarken tek başına da yollayabileceklerini düşünmüyorum.
Tabii.
Bu şekilde bir haraç almaya başlıyorlar. Ama artık çiftçiler bir süre sonra bu haraca boyun eğmek istemiyorlar. Çünkü orada çok büyük bir üretim ve avokado yetiştiriciliği de zor.
Çok büyük bir ticaret de var.
Hem büyük bir ticaret var hem de yetiştiriciliği de zor.
Hı hı.
Ve avokado diğer meyvelere oranla çok daha fazla su tüketimi olan bir meyve.
Hı hı.
Hatta birçok sebzeye göre de fazla su tüketimi var. Hatta onu da
Ya en basitinden şurada bir olgunlaşmamış avokado aldığımızda balkonda olgunlaşmasını beklerken bile ay çürüdü mü çürümedi mi bilmem ne oldu mu, hani o kadar hassas bir meyve olduğu için hani hasatının da ne kadar hassas olabileceğini insan düşünebiliyor yani.
Hı hı. Evet, yani kilogram başına işte 2000 litre su tüketiyor.
Özenli. Evet,
Bir de hektarları düşün, tarlaları.
tabii ki.
Hatta Şili'de su kaynakları tükendi. Kurudu avokado üreticiliğinden dolayı.
Avokadolar. Ey.
İnsanlar, çiftçiler merkezlerden işte varillerle haftada bir su geliyor ve o suyu kullanmak, o suyu yettirmek zorunda. Eğer o su biterse bir sonraki hafta yani suyun geleceği günü bekliyorlar. Hani o derece su kıtlığı olan bölgede avokado bu kadar değerliyken, bu kadar üreticiliğine yoğunlaşmışken mafyalarda, hani kartellerde sadece avokadoya değil, su kartelleri de oluşmaya başladı.
Hı hı.
Hani suyun mafyacılığını da yapmaya başladılar bu bölgede.
Hmm. Yani şöyle bir üçgen oldu o zaman benim kafamda. Size suyu veririz fakat siz buna bunu bizden haraç verirsiniz.
Artık o iç konuşmalar nasıl gerçekleşir onu ha.
Yani hani kafamda kurduğum şey bu oldu. Hem su karteli olup hem avokadoya yani o sektörü tamamen ayağının altına almak istiyorsan o sektörü besleyen şeyleri bir kere önüne kesmen gerekiyor ya hani.
Hı hı. Evet.
O zaman o suya o kadar büyük bir baskı kurdular ki onu yapmaya muhtaç oldular diyebiliriz avokado üreticilerinin. Yani kartellere teslim oldular bu yüzden.
Yani İşte teslim olmadılar.
Hmm.
Hatta ölümler, savaşlar, hani savaş dediğim büyük bir savaş değil tabii ama çatışmalar, çeteleşmeler çok oldu.
Oo,
İzlediğim bir belgeselde işte kadınlar, adamlar kaçırılan aile bireylerinden insanların kaçırılıp ondan sonra işte belirli şeyler istenildiğini, işkence gördüklerini anlatıyorlardı. Hani neler yaşadığını. Ama masum bir köylüyken, üreticiyken silahlanmak zorunda kaldıklarını anlatıyor ve 500 kişilik milis güçleri olarak silahlanan ekipler de var bu arada bu yetiştiriciler arasında.
tabii.
Mecbur kaldılar çünkü Meksika polisi, Şili polisi vesaire hani gerçekten bir koruyucu güç olarak görülmedi. Artık herkes hani onlar da çok fazla karışmıyorlar zaten olaya.
Hı hı.
Karşılarında bir kartel var. Kartel daha.
Ki zaten yıllardır da kartellerle uğraşan ülkeler.
Aynen. Ondan sonra zaman içerisinde işte talebin artması ve avokadonun faydaları fark edildikçe avokado üreticiler için de hem lütuf hem de zulüm haline gelmeye başladı.
bu durum. İşletmecileri haraç ödemeye ikna etmek için adamları işte dediğim gibi kaçırdılar. Baskı ve hatta çok kişi öldürüldü bu arada. Haraca bağlanmak ya da işte kartel olarak yapacakları şeyler için çok fazla çiftçi de öldürüldü.
Hı hı.
Aslında
Sonuç nereye bağlandı peki? Yani şu anki durum acaba yine hala o savaş içinde.
yani şu anda bir sonuç yok. Ondan sonra 2008'den sonra su kartelleri iyice arttı. Çünkü kuraklık başladı bu bölgelerde.
Tabii.
Ama hani karteller de ölümler de çatışmalar da aynı şekilde devam ediyor diye biliyorum. Hani bir yere şey olmadı.
Oo, çok kötü.
Muhtemelen bu artarak da devam etmiştir. Şu anda günümüzde de devam ediyor diye biliyorum. Yani böyle çok saçma bir şekilde avokadonun başına gelenler, üreticilerinin de başına gelenler.
<chuckles> Ya bir haber gördüm ben. Bu avokado kartelleri yüzünden şey boykot edilme durumu. Avokadonun boykot edilmesi. Yani en azından üreticiyi gerçekten cansal anlamda güvenliği olması için.
Evet. Evet, bir ara zaten öyleydi, doğru. Bir ara bundan birkaç yıl önce, yani bu ülkemizde çok fazla yankı bulmadı bu arada.
Hı hı. Evet.
Ama şey, avokadoyu yemeyelim çünkü üreticilerinin canları tehlikede vesaire şeklinde çok fazla böyle şey toplandı insanlar ama çok fazla dediğime bakmayın gerçekten.
Evet. Hı hı.
Bu durumdan haberdar olup çok az insan var.
Evet.
O yüzden hani çok fazla dünyada da yankı bulmadı.
Hı hı.
Bu işin ucunda karteller olunca. Ya bir de şöyle bir şey var.
Hı hı.
Düşündüğümde
Yani boykotu nereye kadar yapabilirsin?
yok yani hadi yaptın diyelim tamam.
Bir. İki, onun ticareti akıyor zaten. O ticaretin durması ancak onları durdurabilir gibi geliyor bana.
Ticareti de, aynen dediğin gibi ticareti zaten akıyor. Bir de yıllardır hatta yüzyıllardır dünyada Afrikalılar sömürülmedi mi?
Kakao.
Kakao için aynen. Kakao üreticileri Afrika bölgesinde baskı kurup ondan sonra insanları zorla çalıştırıp yani çikolatanın tatlarını bile bilmiyorlar.
Evet. Çocuk işçiler.
Ürettikleri kakaonun tadını bile bilmeyen insanlar var yani.
Evet. Hı hı. Avokado ile beraber yine o da yerel üretilen misket limon ve papaya. Hatta çileğin bile yine kartellerin eline geçirilmeye çalıştığı da yazıyor.
Hmm, onları bilmiyordum.
Yine bir metinde. Yani orada yerel olarak ne varsa onu sömürmeye çalışıyorlar. Yani inşallah bu üreticilere bir destek olur devletler tarafından diyelim.
Yani sanmıyorum. En son Amerika'da da bu hani avokado üreticiliği çok fazla artmaya başladı.
Bunlardan kurtulurlar. Hı hı.
Tabii Amerika'da Meksika ve Şili kadar kartellerin etkin bir rolü yok.
Tabii olamaz da zaten.
Yani aynen.
Yani şimdi Türkiye'de böyle bir şey yaptığını düşünsene. Eskidendi yani onlar. Haraç kesmeler falan. Hatta benim dedemin öyle bir hikayesi var biliyor musun?
Hmm.
Avokadodan şimdi nasıl <laughs> bir bağlantı çekeceğim.
<chuckles> Memleketimize geliyoruz.
<chuckles> Yok yok, İstanbul'da dedem
<chuckles> Memleketimiz işte. <chuckles>
bilardo salonu açıyor. Bilardo salonunu açtıktan yaklaşık 2-3 hafta sonra mafya, o zaman mafyalar meşhur tabii. Mafyalar geliyor, haraç istiyor. Dedem de başını belaya sokmamak için bir hafta sonra bilardo salonunu kapatıp gidiyor.
Hani başım belaya girmesin, salak salak insanlarla uğraşmayayım diye. Hatta bu bölgedeki ilk bilardo salonlarından biri olsa olabilir. Şu yukarıdaki lisenin oradaydı.
Allah Allah.
Aynen.
Dedeye bak, bilardo salonu açan dede de.
Ay, dedem çok işi batırmış.
<chuckles>
<laughs> Yani düşün. Ama şu an öyle Türkiye'de öyle bir şey yok. Çünkü Türkiye'de de avokado yetiştiriciliği bayağı fazlalaştı.
Ya bu bölgelerde yok ama merak ediyorum.
Akdeniz bölgesinde var.
İşte aynı, şimdi onu diyecektim.
Aha.
Aynı doğu tarafında var mıdır?
Doğuda yok.
Güneydoğu falan yok mudur sence?
Akdeniz'de var. Ha, orayı bilmiyorum. O kadarını bilmiyorum ama Akdeniz bölgesinde çok üretici var. Ve iç pazarımızda da çok güzel bir noktada diye biliyorum avokado. Ama tabii biz şimdi avokado olurken yerli üretim mi değil mi bilmiyorum.
Yok, üreticilikten bahsetmedim ben, yanlış anlaşıldı.
Ne?
Haraç.
Ha, şu an bu bölgede yok.
Bu bölgede yok. Merak ediyorum ama doğu tarafında var mı?
Ama belki de vardır. Kaçakçılık nasıl devam ediyorsa o da vardır.
Yani.
Yani çünkü bak Mehmet çok fazla şey izler. Mafya belgeseli.
Hı hı.
Hala Adana, işte Urfa, oradan oraya kaçmışlar. Oradan onlar bir çeteler var. Mahalle mahalle ayırmışlar birbirlerine. Hani köpekler affedersiniz köpekler kendilerine bir alan ayırır. Oraya koku siner de başka biri oraya giremez ya hani.
Hı hı.
Öyle bir yapılaşma hala var. İşte birbirlerini öldürüyorlar. Bir de o mafyaların Türkiye'deki o şeylerin bir şeyi var. TikTok abi. Ya bir izleyin bir belgeselleri. TikTok'tan birbirlerine şarkılı göndermeler, bıçaklı, silahlı fotoğraflar, işte bin ölürüz, bin diririzler, bir şeyler.
Allah Allah.
Yani var ya o belgeselleri izlerken ben böyle oluyorum. Ya bu adamların TikTok'ta ne işi var? Hani eskiden mafyanın bile bir raconu vardı yani. <laughs> Anladınız mı? Bir abiliği vardı, bir ağırlığı vardı.
Bayağı müzikli falan böyle göndermeler mi?
Tabii ki ben sana bulur gösteririm. Ama yani şok olursunuz. Ne işi var abi? Bir de canlı yayın falan açıyorlar. Birbirlerini tehdit ediyorlar canlı yayınlarda. İşte altına bir de onların o kadar çok takipçileri ve şeyleri var ki tutan insanlar diyeyim. O çevre yüksek bir ihtimalle.
Hı hı.
İşte hani o ölürse sıkarız bilmem ne. Hepsi altına yazıyor bilmem ne.
Bu arada başına bir şey gelmeyecekse şey <chuckles> söylemek istiyorum.
Allah'ım.
Bu bahsettiğin durum, hani sadece bahsettiğin kadarıyla değerlendirdiğimde liseli iki grubun
Hı hı. Öyle. Cidden öyle.
birbirleriyle atışması gibi.
Aynen. Cidden öyle bu arada. Ve yani bunlar hani boş boş laflar değil. Birbirini öldüren çok fazla insan var. Birbirini öldürüp Kıbrıs'a kaçan, Makedonya'da bulunan elebaşları falan. Yani hani ticaretlerini nasıl sağlıyorlar orasını bilmiyorum. Ama bu çeteleşmeler Türkiye'de maalesef hala var.
Yani çeteleşmelerin olduğunu biliyordum da bu şekilde olduğunu bilmiyordum.
Ve hala hatta İstanbul'da da var yani bir tane. Hatta araba taramışlardı bir otoyolda.
Birkaç sene evvel taranan arabadan bahsediyorum.
Hmm. Allah
Şey 2000'lerin başlarında kahvehaneler taranıyordu. Benim babam da o kahvehanelerden bir tanesindeydi bir gün arkadaşlarının yanına uğramış.
Evet. Hadi anlat bakalım.
Valla arkadaşlarının yanında uğramış, tamam mı?
Heh.
Ondan sonra bir bakmış bir anda <chuckles> Camlar, çerçeveler hemen eğilmişler falan arkadaşlarıyla.
Aa,
Neye uğradığını şaşırmış. Çok korkunç, ben hayal edemiyorum.
aşırı korkunç. Ya ben şurada silah sesinden bile insanın ödü kopuyor ya.
Ve olay da şey, kahvehanedeki birisini öldürmek değil, orada oturan bir tane adamı, iki mafya adını vermeyeyim şu anda da, bir mafya bir sülaleyi tehdit etmek için, orada oturan bir adamı tehdit edebilmek için söylüyor.
Hı hı.
Gözdağı vermek için.
Hı hı.
Gelmişler <chuckles> elin adamının kahvehanesine, etrafta oturan insanların, onların ne günahı var yani? Adamın kahvesi olsa tamam diyeceğim, yine bir mantık kuracağım. <chuckles> Adam geliyor orada oturuyor diye gözdağı.
Ya gerçekten bizimkiler ölmeyi bayılmak sanıyor gerçekten.
O zamanlarda
<laughs> Öyle bir durum var yani.
yani 2000'lerin başlarında çok fazla vardı böyle olaylar İstanbul'da.
Evet. Ama o zaman ben Kurtlar Vadisi'nin çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum.
Yani o da olabilir ama çok vardı ya önceden.
Ne bileyim ben
Bütün mafyalar, herkes kendi raconunu konuşturuyordu. Bir gruplaşma, çeteleşme vardı.
hı, bak Baygaralar. Baygaralar belgeseli.
Hımm.
Vallahi bak bu adam sürekli zaten şey o onlarla alakalı videolar yapıyor. Babam tarandı.
Aynen öyle. Babam da bir o tarama olaylarında bir şahit olarak kaldı.
Hmm.
Bize o ara verdik. Bir de <chuckles> kendi aramızda konuştuk bayağı.
Unutuyoruz ya.
<chuckles> Unuttuk. Yani böyle şey Türkiye'de de o zamanlarda da çok vardı zaten. Şu anda o kadar en azından benim bildiğim yok. Bu kadar işte gün yüzünde değiller.
Var var. Var da gün yüzünde değiller. Ve o kadar hakim değiller.
Hı hı.
Nasıl diyeyim?
Eskisi kadar değiller.
Tabii.
En son işte birkaç yıl önce İstanbul'da otobanda bir araba tarandı.
Evet. Hı hı.
Onu biliyorum. O da bir mafya işi, hani arka planı olan bir iş.
Hı hı.
Ama böyle garip şeyler oluyor. Doğu'da daha çok oluyordur tabii.
Tabii ya bu Güneydoğu özellikle dediğin gibi. Adana bölgesi falan.
Şimdi onlar diyecek ki, her şeyi bizim üzerimize atıyorsun.
Ya hayır ya Adanalılıkla alakalı bir durum olduğunu düşünmüyorum.
<chuckles>
Adana, Mersin oradan oraya kaçıyorlar falan. Hep o taraftarda bir yapılaşma olmuş.
Evet.
Maalesef böyle yani. Bu da bir gerçek yani.
Aynen ülkemizin gerçekleri ama.
Trabzon'dan kaç tane çıkacak?
Yo, Trabzon'da da çok var. Bilen bilir zaten. Hani şu anda o mafya isimlerini vermek istemiyorum ama Trabzon, Samsun'da da çok mafyalar var yani.
Hı hı. Hı.
İnternette yazınca zaten çıkıyor.
Ama şimdi baktığın zaman da Meksika'daki gibi onların avokado üreticiliğinin ya da ticaretin üstüne çöktüğü gibi Samsun'da tütün ticaretinin ya da üreticiliğin üstüne çökemezler o kadar. Bu kadar alelade bir yerde değiller bana göre.
Yani
Yine onların hep yasa dışı şeyleri. Bahisti, uyuşturucuydu vesaire. Hani hep kaçak çay bilmem ne.
bu konuda pek yorum yani kaçakçılık yaptıklarını bilirim.
Yani.
Genelde yani Türkiye'deki birçok mafyanın kaçakçılık yaptığını bilirim ama hani Meksika ve Şili'deki karteller gibi midir?
Aynen.
Bu konuda hiçbir bilgim olmadığı için hani öyledir veya böyle değildir diyemiyorum.
Çok yaşa. <chuckles> Nagihan hapşurdu arkadaşlar.
Doğru. Garip ya. Saçma saçma işler. Oturun hayatınıza bakın Allah aşkına. Ne adam öldürüyor diye birbirlerinin peşinden gidiyorsunuz. Ben oradaki gençleri de anlamıyorum. Yani ne umutlu oradalar. Hani ne bileyim.
Ya oradaki gençlerin birçoğu şu nedenden dolayı, bu insanların çoğu bir yere ait olamayışından dolayı böyle gruplara yönelip kendilerini daha iyi hissedebilmek, bir aidiyetlik hissedebilmek, işe yarıyormuş gibi hissetmek için. Genelde bu kişilere baktığımızda işte ya suça gerçekten ciddi eğilimleri olan kişiler ya da bir toplumdan, aileden, oradan buradan dışlanmış kişiler olduğunu düşünüyorum. O tamamen aidiyetsizliktendir herhalde diye düşündüm. Hatta geçenlerde bir belgesel izledim. Dünyanın en azılı suçlularının olduğu bir belgeselde.
Hı hı.
Kekota Hapishanesi. Neredeydi hatırlayamıyorum şu anda, yurt dışında bir yerde.
Salvador.
Salvador olabilir, bir hatırlayamıyorum şu anda. Adam şey diyordu işte. Ben diyordu ilk 14 yaşında öldürdüm. Cinayet işledim. Ondan sonra dayısını mı ne öldürmüştü işte. Şey diyor, annemden bir aile ortamım yoktu, bir aidiyetlik hissetmiyordum. Ondan sonra yalnızdım ve bir gruba dahil olabilmek için, bir suç örgütüne dahil olabilmek için birisini öldürmem gerekiyordu ve aileden birisini öldürmesi gerekiyormuş.
Hı hı. Oraya ait olmak için.
Evet, yani kendi ailesinden bir bağı zedelemek için. Mesela mantık o. Adam da gitmiş öldürmüş. Yani şu anda pişmanım diyor artık. Hapishanede olduğu için mi pişman yoksa ne için pişman bilemem. Ama o aidiyetlik hissetmediği için insanlar böyle gruplara, suça ya da eğilimli oldukları için, birilerine öfkesini çıkartamadıkları için böyle gruplara dahil oluyorlar.
Çok üzücü. Evet. Ya da bunu havalı buldukları için.
Aynen. Bu da bir sebep.
Evet. Çok kötü ya maalesef.
Evet.
Üzücü de gerçekten. Diyecek pek fazla da söz yok bunlar hakkında.
Evet. Avokadonun kaderinden <chuckles> mafyacılığa kadar geldik.
<laughs> Aynen. Ama avokadonun tarihi, Türkiye'deki tarihi artı şu anki olaylara karışımı gerçekten çok üzücü. Türkiye'deki tarihi daha da üzücü. Hiç bilmediğimiz bilgiler yine bizi karşıladı.
Evet, iftiranın da böylesi deyip <chuckles> bugünkü yayınımızın da sonuna geliyoruz.
Aynen. Evet. Herkes avokado yesin ama yerli üretim yesin. <laughs> Çok güzel üretim yapılıyor.
<chuckles>
İyi haftalar diliyoruz.
Kamu spotu gibi oldu. <chuckles> Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.
Bay bay.